Merhaba, bugün sizlere diksiyonla ilgili bazı terimlerden bahsedeceğim. Daha önceki videomda diksiyonun ne olduğunu uzun uzun anlatmıştım. Dilerseniz önce onu izleyebilirsiniz. Fransızcadan aldığımız bu kelimenin bizde tek kelimelik bir karşılığı yok aslında. Diksiyon, güzel konuşma diyebiliriz ama oradaki güzel kelimesiyle ne ifade etmeye çalıştığımız önemli. Güzel derken duru, açık, vurgulara ve çıkaklara tam uyarak konuşma kastediliyor. Karşınızda işitme sorunu olmayan birisi varsa ve siz konuştuğunuzda sürekli efendim anlamadım tekrar eder misin demiyorsa sizin konuşmanız anlaşılırdır. Yani diksiyonunuz düzgündür. Güzel konuşma doğuştan gelen bir yetenek olabildiği gibi sonradan da geliştirilebilir. Yani diksiyon öğrenilebilir. Bunu unutmayalım. Kısaca bir tanım yapalım tekrar. Diksiyon, seslerin, sözlerin, vurguların anlam ve heyecan duraklarını kurallarına uygun olarak söyleme biçimidir. Peki fonetik ne demek? Ses bilgisi. Kısaca ses bilgisi, dilsel seslerin ögelerini araştıran bir bilim dalı. Araştırma nesnesi konuşulan dildir. Fonetik, insanların çıkardığı sesleri dillerden bağımsız olarak sesin hangi organlarla nasıl çıkarıldığını, bu seslerin fiziksel özelliklerini ve benzeri inceleyen bir bilim dalıdır. Sürekli sesten bahsettik. O zaman sesin de bir tanımını yapalım. Ses, akciğerlerden çıkan havanın ses kirişlerini titretmesinden veya ağızdan sürünerek, patlayarak veya sızarak çıkmasıyla meydana gelen selen veya gürültü. Tını nedir? Yüksekliği ve şiddeti aynı olan sesleri birbirinden ayıran nitelik. Ton ise sesin şiddeti, yüksekliği ve anlatım nitelikleri demektir. Vurgu, sözcüklerin bir hecenin üzerinde yapılan baskı, sözcüklerde bir hecenin üzerinde yapılan baskı ama sadece sözcük kelime vurgusu değil, onun yanında e, cümle vurgusu da vardır. Bu konuyu daha sonra ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Gelelim artikülasyon. Yine Fransızca bir terim. Artikülasyon, konuşma organlarının boğazdan çıkan sese biçim vermek için topluca çalışmasına denir. Boğumlanma da diyebiliriz. Bazı kişiler e, sesletim diyorlar. Harflerin sesletilmesi. Ben boğumlanma demeyi tercih ediyorum. Çünkü sesler boğumlanır. Sesleri doğru ve yerinden çıkarmaktır. Artikülasyon, ses çıkarırken ses yolunun herhangi bir yerindeki kapanma veya daralma olayı. Böylece sese biçim verilmiş olur. Dikkat edin, sesler boğumlanır dedim. Örneğin e, ünlüler, yani ünlü sesler, vokal de diyoruz. sekiz ünlü harfimiz var biliyorsunuz. A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Bakın bunları tek bir noktadan değil ama bir bölgeden boğumluyorum. Dolayısıyla buna boğumlanma bölgesi denir. Yani ünlü harfler söylenirken dilin toparlandığı bölgeye boğumlanma bölgesi denir. Boğumlanma noktası nedir peki? Ünsüz harfler söylenirken dilin veya dudakların dokunduğu ya da yaklaştığı noktadır. Ünsüz harflere dikkat edelim. Örneğin Ç derken bakın ç, ç, dişlerim devrede. B, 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 M, M, M. Bakın burada dudaklar devrede. Ya da T, T derken hem diş hem e, dilim devrede. Demek ki hangi organlar e, devredeyse ve dil neredeyse konumuna göre buna boğumlanma noktası diyoruz. Ses cihazı duydunuz mu daha önce? Hançere, ses cihazı. Ses cihazdan çıkar. Ses cihazı insanın yemek yerken kullandığı organların tamamıdır aslında. Ve ses yolu dediğimiz şey ise gırtlaktan dil ucuna kadar olan boşluk. Üst çene, alt çene, dil, yanaklar, küçük dil, dudaklar, üst ve alt çenenin sabitlediği boşluk, yani burun boşluğu. Ses yolu ağız ve burun, geniz olmak üzere ikiye ayrılır diyebiliriz. Bir de diksiyonla ilgili bazı işaretler var, onlara bakalım. Şu işaret ki buna <laughs> bazıları şapka der, şapkayla bir ilgisi yoktur. Buna düzeltme ya da inceltme işareti diyebiliriz. Bakın ne görev, ne işe yarıyor? Laik. Şimdi burada A'yı biraz uzattı ve kendisinden önceki e, harfi, ünsüz harfi inceltti. La demiyoruz. La, laik diyoruz. Yine aşık derken A'yı uzattı. Aşık değil. Ve e, bu düzeltme işareti alıntı kelimelerde vardır. Gelelim şu işaret, iki nokta üst üste böyle bir işaret gördüğünüzde bir ses uzatma anlamına gelir. Münzevi derken bakın münzevi demiyorum, münzevi i'yi uzattık. Başka örnekler de verebiliriz. Örneğin memur demiyoruz değil mi? Memur diyoruz. Bakın orada uzun söylememiz gerektiğini yine bize belirtir. İki nokta üst üste. Şöyle bir çizgi görürseniz vurgu demektir bu. Yani bu çizgiyi gördüğünüz yerde vurgu yapmanız gerektiği anlamına gelir. Mısır'a gittim, mısır yedim. Dikkat edin. Bu ülke olan Mısır'a gittim, mısır yedim. Çünkü özel isimlerde vurgu ilk hecededir. Cins isimlerde vurgu ikinci hecededir. Buna dikkat edelim. Anlamı tamamen değiştirebilir. Vurgu önemli. Şu işaret ulama anlamına gelir.
Ulama ne demek? Bir sözcüğün sonundaki e, ünsüzün ondan sonra gelen sözcükteki ünlüyle, yani ünlüyle başlayan bir sözcük varsa bu ikisini beraber boğumlamaktır ulama. Bakın kabul L ile bitti, etmek E ile başladı. Şimdi ben bunu şöyle söylemiyorum. Kabul etmek, kabul ettim değil. Örneğin evlilik teklifini kabul ettim demiyorum. Evlilik teklifini kabul ettim diyorum. Dikkat edin, hem U biraz uzun, L ince ve sonrasındaki E ile birleştirdik. Kabul etti. Ee, başka örnekler de verebiliriz. Örneğin şehit oldu demeyiz. Oradaki T hem D'ye dönüşür. Şehit oldu şeklinde söylenir. Ee, özel isimlerde de vardır ama orada anlamı bozabilir. Örneğin Sezen Aksu dediğimizde bir çırpıda söylersek bakın Sezen Aksu deriz ama o zaman kişinin adı soyadı birbirine karışabilir. Gelelim şu işaret E. E'nin üzerinde bir e, şöyle eğik çizgi ufak ya da bir nokta görürseniz kapalı E demektir bu. Ne demek kapalı E? Ağzın konumuna dikkat edin lütfen. Bakın E, E. Bu iki E birbirinden farklı. Açık ve kapalı. Yani engin. Bu kapalı E'dir. Bakın engin demiyorum, engin. Yine önem değil, önem. Buradaki E'nin de kapalı okunması gerektiği anlamına gelir. Şöyle bir işaret var. Geçiş sesi demektir. Geçiş sesi. Yine alıntı kelimelerde bakın iki ünlü yan yana gelmişse aile, aile demiyoruz değil mi? Aile diyoruz. Arada Y varmış gibi ama tam da Y'yi söylemeyeceğiz. Yani aile değil, dikkat edin. Aile. A'yı uzatıyoruz, i'yi biraz uzatıyoruz, ikisini birbirine bağlıyoruz. Aile, böyle bir geçiş var arada. İade derken de aynı şekilde iade demiyoruz. İade. İade de değil, bakın dikkat edin lütfen. Demek ki bu geçiş sesi demek. Son olarak kesme işaretimiz var ki kesme işareti gerçekten sözcüğün e, o noktasını kesmemiz gerektiğini söyler bize. Örneğin son zamanlarda çok sık duyduğumuz bir kelime vak'a. Bakın dikkat edin. Vaka ya da vaka demiyorum. Yine alıntı bir kelime bu. Vak'a, vakalar arttı, vaka sayısı şeklinde böyle biraz kesik söylemek gerekir. Tıpkı neşe kelimesinde olduğu gibi. Neşe değil, neşe şeklinde söylemek gerekir. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.